O zaman bunun kırıkları alalım.
Aynen. Aynen.
Tamam mı?
Hı hı.
Şurada varsa pis kılları düzelteyim.
Tamam. Tamam.
Önünde şöyle düzeltivereyim.
Böyle olsun.
Aynen.
Tamam, ben seni öyle yapacağım. Tamam mı?
Abisi güzelleştir, tamam mı?
Bismillahirrahmanirrahim.
Yakışıklı mı olacaksın Eren? Nasıl olacaksın? Nasıl? Göster bir.
Eren dur.
Dur, ellerini koy anneciğim.
Heh.
Heh. Ay, önlüğüne bak, çok güzel ya.
Ay.
Eren, önlüğün çok güzel.
Fatih Selim'in bile böyle önlüğü yok.
Öyle mi?
Evet.
Ha, çıt çıtları da var önlüğünün.
Hı.
Çok güzel.
<laughs> Ay. Ay baksana.
Anam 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 anam.
Abi böyle şöyle gitsin mesela. Şöyle falan.
Alacağım, alacağım abla dur.
Ha.
Onun hepsini ben.
Abisi havuza gidecek Eren.
Sen gelmesen ben yapacaktım bugün tıraşı.
Saçta
Eren'i. İlk.
Sende de kuaförlük vardı değil mi abla?
Yo, annemde var da onlar yapıyor zaten. Dedesiyle ikisi.
Oh.
Bizde güzellik merkezi var.
Sizde değil mi?
Ha.
Nerede? Burada.
Ben şimdi çalışmıyorum da. Eren.
O işte iyi para var vallahi reis.
Ay, ay evet.
kız güzeli ya.
<laughs>
Oğlum vallahi bunun saç kısa gibiydi de bayağı uzunmuş maşallah la.
Uzun uzun.
Uzun.
Çok uzun saçları.
Artık şunu kullan.
<laughs> Tamam onu kullanacağız. Dur. Makineyi kullanacağız, tamam mı?
Onu yönetmesi <laughs> lazım. Hah. Sen güzel dur ama, tamam mı anneciğim? Çok güzel dur, güzel olsun, tamam mı?
Çocuk tıraşı en zorudur değil mi reis?
En zor bunlar reis.
Hiç sevmezler.
Vallahi abam bak nasıl biliyor.
Dur,
Bunlara falan kurban
Ama dur
kımıldama,
olayım. Bir
dur dur.
kımıldama.
de bunların durmayanları var.
Hii,
Ortalığı
Anam.
anam.
yıkan, atan değil mi? <laughs> Biz o yüzden Eren'i hiç getirmedik zaten o zamanlarda.
Evet.
Hep ben yaptım.
Dur oğlum dur ama güzel kıpırdamaman lazım.
Ama kıpırdamaman lazım. Bak abi nasıl hiç kımıldamadan durabildi.
Tıraş öyle olur.
Sen de duracaksın, tamam mı Eren?
Ama böyle.
Hiç kımıldamayacaksın, tamam mı anneciğim?
Ama yerim nerede?
Ellerin orada.
Al ellerini çıkar hadi.
Hah.
Aferin benim amcama. Eren başını aşağıya bakayım. Aşağı doğru.
Aşağıya bak, aşağıya bak anneciğim.
Ha?
Hah, öne doğru. Hah.
Aferin.
Durabilsin. Hayır, öne bak, öne öne. Yere yere. Hah, yere, şuradaki taşlardaki kılları görüyor musun? Hii, abinin kılları bunlar. Abinin saçları.
Evet.
Aa. Aa. Abinin saçlarını gördün mü?
Gördüm.
Abisi Eren şeye gidecek tatile.
Öyle mi Eren? Havuzda gireceksin mi amcam?
Evet.
Evet.
Nasıl izin aldın ya reis ya? Her taraf yasak.
Vallahi.